Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hamd ederiz Rabbimize. Efendimizin sözlerini, dinimizin esaslarını öğreniyoruz. sahih Buhari'den. kitab Mezalim, zulümler ve haksızlıklarla ilgili Efendimizin değerlendirmelerini okuyorduk. Ve Baştan itibaren 2445 hadis okuduk. Bu hadislerin de birbirinin tekrarı olanlar da var. Çünkü İmam Buhari konu başlıkları almış. Aynı konuda aynı hadisi ayrı ayrı konularda aynı hadisi delil olarak alıyor ama biz hepsini okuyoruz Allah'ın izniyle. 2445 numaralı hadis Vera İbn Azib'ten Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yedi şeyi emretti. Yedi şeyi de bize yasakladı. Bera Nebi Aleyhisselam'ın emrettikleri arasında hasta ziyaretini, hasta ziyaretini, cenaze uğurlamayı, aksırana dua etmeyi, yani aksıran elhamdülillah dedi mi, yerhamdülillah demeyi, verilen selamı almayı, haksızlığa uğrayan kişiye yardım etmeyi, seslenene cevap vermeyi, ve yemini tutmayı saydı. Hasta ziyareti, cenaze uğurlama, aksırana dua etme, Yerham ki Allah deme, verilen selamı alma, haksızlığa uğrayan kişiye yardım etme, seslenene, hitap edene cevap verme ve yemin edilmişse yemini tutmayı saydı diyor Berâ ibn Azib efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bize bunları emretti diyor. 2446 numaralı hadis Ebu Musa'dan Allah kendisinden razı olsun ebi Hasan parmaklarını kenetleyerek Müminler bir binanın tuğlaları gibidir. Birbirine destek olurlar. Müminler bir binanın tuğlaları gibidir. Birbirlerine destek olurlar. O tuğlalar ayrılırsa bina çökmez mi? Müslümanlar da ayrılırsa müslümanlıkların binası çöker ve darmadağın olurlar müslümanlar dünyalarını da kaybederler ahirette ama böyle bir binanın duvarları gibi bir bedenin bir vücudun azaları gibi olursa Allah yolunda yalnız Allah'a kullukta Allah için birbirlerine destek olur ve birbirlerini severlerse işte o zaman hayatta güzel dünyada güzel ahirette güzel olur ve 2447 numaralı hadis. Bu arada ayetler gündeme gelmiş. Ayetleri almış İmam Buhari ve hadisi okuyorum. Abdullah İbni Ömer'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam zulüm kıyamet gününde kat kat karanlık olacaktır. Allahu Ekber zulüm zulüm, haksızlık kıyamet gününde kat kat karanlık olacaktır. Yani sahibini cehenneme götürecektir. Ve 2448 numaralı hadis, Kitabul Mesalim, zulüm ve haksızlıklarla ilgili ana başlık ve Sahih-i Buhari, Ravi İbn Abbas, Nebi Aleyhisselam Muaz'ı, Muaz İbni Cebel'i Yemen'e gönderdi ve ona haksızlığa uğrayanın bedduasından sakın, mazlumun bedduasından sakın, haksızlığa uğrayanın bedduasından sakın. Çünkü onun duası ile Allah arasında perde yoktur. Onun duası ile Allah arasında perde yoktur. Aman ha zulmetmeyelim. Mazlumlar bize beddua etmesin. Bize zulmedene de düşünerek beddua edelim. Çünkü Rabbimiz kabul ediyor. Affedersek kazanırız. Ama bize zulmedildiğinden dolayı hakkımızı istersek de yine Allah bize bu konuda izin veriyor. 2449 numaralı hadis Said El Makburi kanalıyla Ebu Hureyre'den Kitabul Mezalim zulüm ve haksızlıklarla ilgili ana başlık ve Sayı Buhari. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Biriniz namus veya herhangi bir konuda kardeşine haksızlık yaptıysa Altın ve gümüşün fayda vermeyeceği gün gelmeden önce ondan helallik dilesin. Kim Müslüman kardeşine namus veya herhangi bir konuda ırz, namus, şeref ya da mal, mülk neyse herhangi bir konuda kardeşine haksızlık yapmışsa altın ve gümüşün fayda vermeyeceği gün gelmezden önce ondan helallik dilesin. O gün geldiğinde iyiliği varsa Yaptığı haksızlık kadar iyilik ondan alınır, kardeşine verilir. İyilik yoksa haksızlık ettiği kardeşinin kötülüklerinden alınıp ona yüklenir. Altın yok, gümüş yok, mal yok, mülk yok, fidye verecek hiçbir şeyimiz yok. İyiliğimiz varsa kötülük yaptığımız kimseye iyiliklerimizden sevaplarımızdan verilecek. İyiliklerimiz de yoksa belayı daha da bulduk. Allah bizi korusun. Bu sefer kötülük yaptığımız kardeşimizin kötülüklerinden günahlarından alınıp o temizlenmiş olacak ve biz cezayı göreceğiz. Allah bizi korusun. 2450 numaralı hadis ana başlık Kitabul Mezalim ve sahih Buhari Ayşe annemizden Ayşe diyor ki eğer bir kadın kocasının geçimsizliğinden veya kendisinden yüz çevirmesinden endişe ederse aralarında bir sulh yapmalarında onlara bir günah yoktur. Ayetinin iniş sebebi hakkında şöyle demiş. Ve inim ra'atun khafet min ba'liha nushuzen evradan. Bu ayetle ilgili evli bir erkek eşiyle aynı evde oturuyordu. Ancak onunla çokça cinsel ilişkiye girmiyor ve ondan ayrılmak istiyordu. Bunun üzerine eşi sana kendimle ilgili bütün haklarımı helal ediyorum demişti bunun üzerine bu ayet indi yani bir Müslüman erkek var bir Müslüman hanım var ikisi beraber evliler ama erkek kadından yüz çeviriyor herhalde diğer hanımlarıyla beraber olmak istiyor ya da bu hanımını terk etmek istiyor o da diyor ki tamam ben haklarımı helal ediyorum benimle beraber ol ne kadar gelirsen gel diyor bu ayet kerime indi diyor anlayabildiğim kadarıyla Ayşe annemiz. 2400 başlı, ara başlıkta kişi bir haksızlığı helal ettikten sonra artık dönüş yoktur. Başlığı ara başlığını böyle yapmış İmam Buhari. 2451 numaralı hadis Saad es Saidi'den zulüm ve haksızlıklarla zulümlerle ilgili mezalimle ilgili ana başlık Sahih-i Buhari. Ravi saat es Sa'idi Sa'idi Allah Resulüne bir su getirildi. O da sudan içti. Sağında genç, solunda ise yaşlar vardı. Sağında bir genç ve solunda yaşlılar. Nebi gence. Bunlara da su vermeme izin verir misin? Yani önce bunlara anlamında genç dedik. Hayır Allah'a yemin olsun ki senden gelecek nasibimi kimseye değişmem dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, suyu çocuğun eline bıraktı helal etmeyince, vermeyince Efendimiz'e bir şey demedi çünkü hak onundu. Said İbni Yezid'den 2452 numaralı hadis Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Her kim bir tarlaya haksız yere el koyarsa boynuna o tarlanın yedi katı takılır. Ya Rabbi sen bizi affet ya Rabbi. Kitabul Mezalim zulümle ilgili ana başlık ve ravi Said İbni Yezid Allah Resulü sallallahu ve şöyle diyor. Her kim bir tarlaya haksız yerde işte dünyada herhangi bir yerde haksız yere el koyarsa bir karış yer bile olsa boynuna o tarlanın yedi katı takılır. 2453 numaralı hadis. Muhammed İbni İbrahim'den Ebu Selem'e ona kendisinin bazı insanlarla tarla yüzünden sorunlarının olduğunu bunu Ayşe anlatınca onun şöyle dediğini haber vermiş. Ey Ebu Selem'e o tarladan uzak dur. Çünkü o peygamber aleyhissalatu vesselamın şu sözünü unutma dercesine dedi ki Efendimiz şöyle buyurur. Her kim bir karış dahi olsa bir karış dahi olsa kasben haksız olarak, başkasının arazisinin sınırlarına girerse, her kim bir karış dahi olsa, Müslüman kardeşin başkasının arazisinin sınırlarına haksız olduğu halde girerse, yedi kat yerin dibine kadar boyuna dolandırılarak cezalandırılır. Kim, bir Müslümanın bir karış toprağına bir karış toprağına haksız olarak sahip olmak isterse yedi kat yerin dibine kadar boyuna dolandırılır. 2454 numaralı hadis zulümlerle ilgili değerlendirmeler ana başlık ve sahibi buhari salim babasından Nebi Aleyhisselam her kim haksız yere bir tarlaya el koyarsa kıyamet günü yedi kat yerin altına geçirilir. Aman ya Rabbi sen bizi koru. Ya Rabbi yardım et. 2455 numaralı hadis Cebele'den. Kitabul Mezalim sahibi Buhari. Bazı Iraklılarla birlikte Medine'deydik. Kıtlık oldu. Abdullah bin Zübeyir bize kuru hurma veriyordu. Abdullah bin Ömer de yoldan geçerken bize uğruyor ve Allah Resulü kişinin yanındakilerden izin istemeden hurmaları ikişer ikişer yemesini yasaklamıştır diyordu. Abdullah bin Ömer de diyormuş ki Allah Resulü kişinin yanındakilerden izin istemeden hurmalar ikişer ikişer yemesini yasaklamıştır. Birer birer yiyecek. Sofradaki yanındaki diğer kardeşlerini düşünecek Müslüman. Aman etin en iyisini yemeğin en iyisini ben yiyeyim demeyecek. Misafirlikte de evde de kardeşlerle de çocuklarla da torunlarla da emi çocuklarla da kimle işte dedeyle neyle de olsa Kimse yemeğin en iyisine saldırmayacak. Meyveleri çokça ben yeyeyim, en güzeli ben yeyeyim demeyecek. Diğer kardeşlerini, büyüklerini, küçüklerini tercih edecek. Hele hele ikişer ikişer yemeye de hakkının olmadığını bilecek. Ebu Mes'ud'dan 2456 numaralı hadis. Ana başlık Kitabül Mezalim. Zulümlerle ilgili. Ensardan Ebu Şuayb adında birinin aşçılık yapan bir kölesi vardı. Ebu Şuayb ona bize beş kişilik bir yemek pişir dedi. Beş kişilik. Altıncı yok. Belki beşinci kişi olarak Nebi Aleyhisselam'ı çağırabilirim dedi. Nebi Aleyhisselam'ın yüzünde açlık belirtileri görmüştü. Onu yemeğe davet etti. Onlarla birlikte davet edilmemiş biri daha geldi. Nebi Aleyhisselam dedi ki bu adam bizim peşimize düşüp geldi. Ona da izin veriyor musun buyurdu. O da evet. Eğer izin vermeseydi onun o yemekten yemeye hakkı yoktu. Bir Müslüman kardeşimiz beş kişiyi, beşimizi, beş kardeşimizi davet etti. Altıncı bir kardeşimizin o yemeğe gitme hakkı yok. izin verirse hariç. Ha bir başka zaman gitsin o Müslüman kardeşinden o da yemeğini yesin fark etmez. Ama davet kim davet edilmişse ancak o yemeğe davet edilenler gidebilir. Ya gel gidelim demeye kimsenin hakkı yok. 2457 numaralı hadis. Zulumatlarla, zulümlerle ilgili hadisler ve Nebi Asem şöyle buyurur. Sayı Buhari'den biliyorsunuz. Allah'ın en sevmediği kişi düşmanlıkta aşırı gidendir. Yani bir adam birine düşman oluyor da ya pek fazla düşman olma. Yani bir af yolunu da seç diyor Efendimiz. 2458 numaralı hadis Kitabul Mezalim Sahihi Buhari ve abi Urve İbni Zübeyir Zeynep bint Ümmü Seleme ona şöyle anlatmış. Zeynep'in anası ve peygamberin eşi Ümmü Seleme şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem odasının kapısında bir çekişme gördü. Onların yanına çıktı ve hiç kuşkusuz ben de bir insanım. Anlaşamayanlar problemlerini çözmek için, çözülmek için bana gelir. Sizden kimileri konuşmayı güzel yapar. Ben de onun doğru söylediğini sanırım ve onun lehine karar veririm. Bir Müslüman'ın hakkını sizden her kime vermişsem o hak ateşten bir parçadır. Artık ister onu alsın, ister bıraksın. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bana davalar getiriyorsunuz. Ben bu davalara bakacağım. Ama ben de bir insanım. Kimileri güzel konuşur, ikna eder. Ben de onu haklı zannedebilirim. Öteki aciz kalır. Ben de onu haklı zannederim ve onun lehine kararı verebilirim. Ama unutmayın ki İster ben, ister başka bir Müslüman kardeşiniz kim karar verirse versin. Eğer eğer severlen mal sizin değilse haksız olarak almışsanız o ateşten bir parçadır. İster alın, ister almayın. Yani hakim kendinizdir diyor Muhammed Essem. Sizsiniz hakim. Kararı kendiniz verin. Cenneti düşünün, cehennemi düşünün. Aklınızı başında alın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 2459 numaralı hadis Abdullah İbni Amr'dan Kitabul Mezalim Sahih Buhari. Nebi Asem şöyle buyurmuş. Dört özellik var ki bu özellikler kimde bulunursa halis münafık olur. Yani dıştan Müslüman ama içten kafir. Bu özelliklerden birisinin bulunduğu kişide ise münafıklık alametlerinden, özelliklerinden biri bulunur demektir. Ta ki bunu terk edinceye kadar. Bunlar Konuştuğunda yalan söyler. Ya Rabbi bize yardım et. Vaat ettiğinde vaadinde durmaz, sözünde durmaz. Ya Rabbi bize yardım et. Biriyle sözleştiğinde sözleşmeyi bozar. Ve çekiştiği zaman da, çekiştiği zaman da kavga ettiği zaman da kötü söz söyler. Adaleti terk eder. Aşırı gider. 2460 numaralı hadis. Kitabul Mesalim ana başlık sahih Buhari Urve'den. Ayşe annemiz Hint binti Utbe İbni Rabia geldi ve ey Allah'ın Resulü Ebu Sufyan çok cimri bir adam. Kocası. Onun haber olmadan malından çocuklarımıza yedirmemin bir zararı var mıdır diye sordu. Nebi Aleyhisselam onlara adetin gerektirdiği kadar yani fazla aşırı gitmeden yedirmenin bir zararı yok buyurdu. Herhalde kendi çocukları ayrı, diğer efendisinden olan çocukları mı bilemiyorum. Ya da Ebu Süren kendi çocuklarından sorumlu zaten babalar. 2461 numaralı hadis, Ukbe İbni Amir'den Nebi Aleyhisselam, siz bazen bir yerlere görevli olarak gönderiyorsunuz. Ve biz de bir kabileye konaklıyoruz ama bizi ağırlamıyorlar. Bu konuda ne buluyorsunuz dedik diyor Ukbe İbni Amir Nebi Aleyhisselam'a. Siz bazen bizi bir yerlere görevli olarak gönderiyorsunuz ve biz de bir kabileye konaklıyoruz ama bizi ağlamıyorlar. Yani misafir e, kabul etmiyorlar misafir olarak ikram etmiyorlar. Ne yaparız? Bir kabileye konakladığınız zaman sizi misafir ederlerse onların ikramlarını kabul edin. Yok eğer böyle yapmazlarsa o zaman misafirin hakkı neyse onu alınız buyurdu. Hakkınız var yiyecek kadar diyor efendimiz Aleyhisselatü vesselam. Artık nasıl alınacağını da herhalde başka hadislerde öğreneceğiz Allah'ın izniyle. 2462 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Kitabül Mezalim. Ubeydullah İbn Abdullah İbn Utbe'den Abdullah İbn Abbas ona Ömer hakkında şunu anlatmıştır. Ona Ömer hakkında şunu anlatmıştır. Cenab-ı Allah Resulünü vefat ettirince Ensar Saide yani Medine'li Müslümanlar Saide oğullarının gölgesinde toplandı. Ben Ebu Bekir'e haydi biz de gidelim dedim ve biz de Saide oğullarının gölgeliğine onların yanına geldik. Demek ki gölgeliklerde de oturulabiliyor ve sonra misafir de gelip orada oturabiliyor. 2463 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Kitabul Mezalim Sahih Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der komşu komşusunun duvarına bir tahta parçası atmasına engel olmasın. Komşu, komşusunun duvarına bir tahta parçası atmasına yani bir kazık çakmasına engel olmasın buyurmuştur. Sonra Ebu Hureyre şöyle diyor. Niye sizin bundan yüz çevirdiğinizi görüyorum. Allah'a yemin ederim ki ben bu sözün sin omuzlarınız arasına omuzda, ben bu sözü sizin omuzlarınız arasına atacağım. Yani e, komşular birbirlerine iyi davransınlar. Yani basit şeylere engel olmasınlar. 2464 numaralı hadis sahihi Buhari Kitabul Mezalim Enes'ten Ebu Talha'nın evinde sakilik yapıyordum. Yani büyükleri içki içiyor. Enes de onlara içki şarap sunuyordum. O gün onların şarabı hurma kuruğu şarabıydı. Yani daha içki helal, haram olmamıştı ve Müslümanlar da içki içiyorlardı. Allah'ın Resulü'nün emri üzerine bir Müslüman başlamış bağırmaya. İyi biliniz ki şarap haram kılındı. Allahu ekber. İyi biliniz ki şarap haram kılındı diye Ela innel hamre kat hurrimet. Ela innel hamre kat hurrimet. Dikkat edin ey Müslümanlar, ey ahali. Şarap haram kılındı. Ayet geldi. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ritsün min ameli şeytan içki, kumar, falokları bunlar şeytanın pis murdar işleridir. Bundan sonra haram dedi. Ebu Talha dedi ki çık ve bu şarabı dök. Ben de çıkıp döktüm. Yani Müslümanlar ya hiç olmasa bunu da içelim demediler. Biraz daha içelim madem haram oldu bundan sonra biz şarap içemeyeceğiz. Burada bari biraz fazla içelim demediler. Emir geldi ve dök dediler ben de çıkıp döktüm. O gün Medine sokaklarında şarap selleri attı. İçimizden bazı kimseler iyi ama kimilerimiz karınlarında şarap doluyken öldü dediler, öldürüldü dediler. Bunun üzerine Allah iman eden ve salih amel işleyenlere tattıklarından dolayı günah yoktur. Yani daha önce Müslümanların şarap içmesi haram değildi ki o şarap içmelerinden dolayı günah olsun onlara. Hatırlarsınız Hamza da şarap içkiden sonra hani Hazreti Ali'nin devesinin hem hörgücünü kesti hem ciğerini almıştı filan. Müslümanların Medine'deki Müslümanların ilk Müslümanların kıyamete kadar örnek Müslümanların örnek özelliği böyleydi. Tesettür ayeti gelmemişti daha. Kadınlar da erkekler de tesettüre dikkat etmiyorlardı. Tesettür emri geldi. Kadınlar tebeden tırnağa kadar büründüler, örtündüler. Artık bir daha bedenlerini kimseye göstermediler. İçki içerlerdi Müslümanlar. içki emri geldi, yasağı geldi tamam bir yudum daha içmediler. Faiz yasağı geldi bıraktılar. Hem de birçok çıkarlarını menfaatlerini. Yani bu Kur'an ve bu sünnet bize şunu söylüyor. İman edenlere bir yasak bir emir geldi mi o emri ve o yasağı hemen yapsınlar. Bu imanın gereği. Ve birer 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 ayet ayet hadis hadis hayatlarını Müslümanlaştırsınlar diyor bu ayetler bu hadisler bize anladığım kadarıyla. Ve 2465 numaralı hadis Ebu Said el Hudri'den Nebi Aleyhisselam yollarda oturmaktan uzak durunuz buyurdu. Yollarda oturmaktan uzak durunuz. Bunun üzerine bizim yolda oturmaktan başka çaremiz yok. Orada buluşur sohbet ederiz dediler. Buna karşılık Nebi Aleyhisselam o zaman oturma yerlerine geldiğinizde yolun hakkını verin buyurdu. Yolun hakkı nedir diye sordular gözü yere indirmek, yani gelip geçen mahrem kadınlara bakmamak, insanlara sıkıntı vermemek, selam almak, selam almak ve iyiliği emredip kötülükten uzaklaştırmaktır. Yani ya Resulallah biz e, mutlaka yollarda oturmak zorundayız. Ne yapalım? O zaman yolun hakkını verin. Nedir yolun hakkı? Gözü yere indirmek. Yani gözü haramdan sakındırmak. Kadınları, erkekleri rahatsız etmemek. İnsanlara sıkıntı vermemek, selam, selam almak, selam verildiği zaman ve iyiliği emredip kötülüğü yasaklamaktır. Ve 2466 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Kitabul Mezalim ana başlık ve sahibi Buhari. Bir adam yolda yürüyordu çok samıştı bir kuyu buldu, inip su içti. Kuyudan çıktığında suzuktan solayan ve bundan dolayı toprak yiyen bir köpek gördü. Adam bu köpek aynen benim gibi susamış dedi. Ve kuyuya inip ayakkabısına su doldurdu ve köpeğe su verdi. Allah onun bu yaptığına çok memnun oldu ve onu bağışladı. Sahabe ey Allah'ın Resulü biz hayvanlara yaptığımız iyiliklerden dolayı da sevap alıyor muyuz diye sordu. O da canı olan her varlığa iyiliğin sevabı vardır dedi. Canı olan her varlığa iyiliğin sevabı vardır dedi. Ve 2467 numaralı hadis Üsame, bin Zeyd'den ana başlık kitabı mezalim sahibi Buhari Nebi Aleyhisselam kafasını kaldırdı ve Medine'nin evlerinden yüksek bir eve baktı. Sonra benim gördüğümü de görüyor musunuz? Ben sizin evleriniz arasında yağmurun düştüğü yerler gibi fitnenin yağdığı yerler görüyorum buyurdu. Ya Rabbi bizi fitnelerden koru. Devam edeceğiz inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin.